Bu dersimizde Visual Studio üzerinde yeni bir proje oluşturmak, önceden kayıtlı bir projeyi açmak konusundan bahsedeceğiz. Öncelikle programımızı çalıştırıyoruz. Programımızı çalıştırdığımız anda bir başlangıç sayfası bizi karşılıyor. Recent yazılan kısımda daha önceden üzerinde çalışılan projeler, Open kısmı daha önceden oluşturulmuş projelere ulaşmak için gerekli yerler, klasörler. New Project kısmı ise yeni bir proje oluşturmak için bir kısa yol bize sunuyor. Yeni bir proje açmanın iki yolundan bahsedebiliriz. Hızlıca şu kısımdan yeni bir proje açabiliriz, New Project kısmından, ya da File, New, File, New Project diyerek yeni bir proje açma yoluna gidebiliriz. Öncelikle açacağımız proje web tabanlı bir internet sayfası olacağı için A S P nokta net Web Application nokta net Framework kısmı seçili olacaktır. Projemize Name kısmından bir isim veriyoruz. Teknik Sözlük ismini veriyorum. Location yazan kısımda projemizin yerini belirliyoruz. Masa üstünde projem için yeni bir klasör açıyorum. Teknik Sözlük ismini verdim klasörüme. Klasör seç. Bakın projemin ismi, e, projemin kayıt yeri, solution çözüm ismi ve kullanılan framework burada hemen otomatikman çıktı zaten. Siz sadece e, gerekli olan dosyayı seçtikten sonra OK tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra kullanacağımız e, New A S P nokta net Web Application diyor. Yeni bir application açacak. Bunun e, ben boş olanını seçmek istiyorum. Herhangi bir tasarım içermeyen kısmı, boş olanını seçiyorum. Şu anda projem oluşturuluyor. Bu yapmış olduğum işlemlerin daha kısa olarak gerçekleştirilmesi için şu kısımdan, yani başlangıç sayfasından New Project kısmından direkt olarak A S P nokta net Web Application dosyası seçilerek de işlem gerçekleştirilebilirdi. Bakın projem şu anda açılmış durumda. Pekala, daha önceden oluşturmuş olduğumuz bir projemizi nasıl açacağız? Şimdi de ondan bahsedelim. Programımızı çalıştırıyoruz. Bakın üzerinde en son çalıştığımız projemiz burada görülüyor. Ama olası burada olmadığını düşünürsek File, Open, Project diyelim.
Kayıt yerimizi hatırlıyorsak hemen masa üstünden teknik sözlük, teknik sözlük nokta S L N isimli dosyayı seçerek aç butonuna tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi daha önceden oluşturmuş olduğumuz projeyi tekrar açmış bulunmaktayız. Teşekkürler.